Recep Tayyip Erdoğan hep böyle vatanseverlik, şehitlik, asker, polis böyle edebiyat yapıyor. Geçenlerde sosyal medyada, gazetelerde gördüm. Sedat Peker. Özel harekat polisi kanser olmuş. Allah sağlık sıhhat versin. Sedat Peker, miktarını söylemeyeyim ama büyük bir yardımda bulunmuş.
Doğru.
Şimdi nasıl bir devletsin Recep Tayyip Erdoğan? Özel harekat polisine sahip çıkmayan bir devlet olur mu? Ama ona Sedat Peker sahip çıkmış, iktidar suskun. Bugün yine bir haber daha okudum. Yüreğim sızladı. Dün Kayseri'de şehit olan polisimiz, benim en büyük hayalim babama bir ev almak demiş. Sedat Peker ev almış. Arkadaş nasıl bir iktidarsınız? Nasıl şehitten, gaziden bahsedebilirsiniz siz? Sedat Peker suç örgütü lideri dediniz. Hele bir Süleyman diye bir tip vardı bir dönem. Ailesine varana kadar dil uzattı. Kız çocuklarına varana kadar korkuttu. Terör estirdi bu ülkede. Sedat Peker'e selam ver. Sedat Peker kurbanlık hayvan dağıttı. Gitti hayvanları aldı. Ramazan kolisi dağıttı. Ramazan kolilerini tutukladı bunlar. Sedat Peker'in Ramazan kolileri tutuklandı ya. Şimdi bir devlet düşünün ki ülkeyi yönetiyor ama yönetemiyor.